لذة العيش إلا صحبة الفقراء هم السلاطين والسادة والأمراء، فاصحبهم وتأدب في مجالسهم وخل حظ.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lil İslam. Velhamdülillahillezî cealena min ümmeti Muhammedin Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ صَلُّوا عَلَى رَسُولِنَا مُحَمَّدٍ صَلُّوا عَلَى طَبِيبِ قُلُوبِنَا مُحَمَّدٍ صَلُّوا عَلَى شَفِيعِ ذُنُوبِنَا وَقُرَّةِ أَعْيُنِنَا مُحَمَّدٍ. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Sadakallahul azim. Ve an Enes İbni Malik radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men eltafe mu'minen ev khaffe lehu fi şey'in min havacihi ila ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Yüce Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar. Onun Habibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Allah Celle Celaluhu gecemizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz oruçlarımızı makbul eylesin. Allah Celle Celaluhu tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, Ramazan-ı Şerif boyunca yaptığımız tüm ibadetlerimizi ahirette kıyamet günü bizlere hayırlı şahit eylesin. Rabbimiz son nefeslerimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı Rabbim bize nasip etsin. Tabii kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in başında Peygamberimizin tavsiye ettiği meselelerden birisiydi bu. Hatırlatmıştık sizlere. Kelime-i şehadeti çok getirin diye söylemiştik. Kelime-i şehadet, ardından istiğfarı çok getirin ve cenneti Allah'tan isteyin, cehennemden de Allah'a sığının. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu dört şeyi Ramazan boyunca çok yapın buyuruyor. Dolayısıyla bunları çok arttırmaya gayret gösterelim. Değerli kardeşlerim, Dün Ramazan-ı Şerif'te cami cemaatine devam etmekle ilgili birkaç hadis okuduk. Yani Ramazan ayında özellikle yapılan bütün amellerin ve mükafatların kat kat karşılığı vardır. Ramazan ayında cemaatle kılınan namazla Ramazan dışında cemaatle kılınan namaz arasında çok fark var. Dolayısıyla kardeşlerim bu hususta inşallah şeytana uymayacağız, nefsimize uymayacağız. Mümkün mertebe böyle nefsimizle mücadele ederek, şeytanla mücadele ederek namazlarımızı, ibadetlerimizi cemaatle beraber yapmaya gayret gösterelim. Kardeşlerim bir hadis-i şerif okuyalım. Ramazan-ı Şerif ayında insanlarla iyi geçinmek. Peygamberimiz bununla ilgili kardeşlerim birkaç tane hadis-i şerif nakletmiş, onlardan bahsedelim. Malumunuz kardeşlerim, insan oruçlu olduğu zaman özellikle iftar saatine yakın insanın sinirleri geriliyor veyahut açlıktan sebep veya başka böyle bağımlılığı olan, sigaraya vesaire bağımlı olan kardeşlerimiz var. Onlara da dua etmiş olalım. Allah onları kurtarsın inşallah. Ve kardeşlerim bu sigarayı özellikle sigara içenlerde çok oluyor. İftar vakti yaklaştı mı aşırı bir sinir, gergin bir hal, ev hanesine bir ters davranma, çevresindeki insanlara bir ters davranma hali oluyor. Kıymetli Müslümanlar, Ramazan ayında amel olarak insanların en çok zorlanabileceği meselelerden bir tanesi de budur. İnsanlarla iyi geçinmek. Şimdi bununla ilgili önce hadis-i şerifi okuyalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Hazreti Selman naklediyor hadis-i şerifi. Allahu aleyhi ve sellem ve şehrul muvaseti. O Ramazan-ı Şerif ayı iyi geçinme ve bölüşme ayıdır. Şimdi Peygamberimiz burada kardeşlerim Ramazan ayının insanların birbiri arasında iyi geçinme ayıdır buyuruyor. Onun için biliyorsunuz geç, önceki sohbetlerde söyledik. Ramazan ayında Ramazan orucunun mükafatını düşüren meselelerden birisidir bu. İnsanlarla kötü olmak, onlara kötü davranmak. Yani bu ne sebebiyle olursa olsun. Şimdi kardeşlerim sonra aklı başına gelince diyor ki ben oruçluydum, işte çok sinirliydim. Kardeşim sen orucu kendine tutuyorsun. Mükafatı senin, değil mi? Namaz senin, ibadeti senin. E sen orucu tut, sonra sıkıntısını da hanımın çeksin. Sinirini hanımın çeksin. Oruç tut, sıkıntısını iş yerindeki arkadaşın çeksin. Oruç sabırdır kardeşlerim. Dolayısıyla bir Müslüman oruç tuttuğu zaman çevresindekilerle iyi geçinmeli. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Sizden biriniz oruçlu olduğu zaman kimseyle kötü söz söylemesin, kavga etmesin. Hatta birisi uğraşırsa, onunla kötü söz söylerse ben oruçluyum deyip sıyrılsın aradan. Yani onunla münakaşaya girmesin. Her kim, Peygamberimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, men eltafe müminen, bir mümine hoş davranırsa. Kardeşlerim bu hepimiz için geçerli. Yani Hoş davrandığımız kimse bizim illa akrabamız, evladımız, çocuğumuz, eşimiz olmamalı. Müslüman bütün Müslümanlara karşı hoşgörülü olmalıdır. Hoş davranmalıdır. Bununla ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı birçok mesele var. Mesela biliyorsunuz Peygamberimizin peygamberliğinin ilk dönemlerinde, yani o dönemde insanlar peygamber nedir bilmiyor, ayet nedir bilmiyor, Allah nedir bilmiyor, kitap nedir bilmiyor. E, yeni yetişiyorlar. Hani tabiri caizse anaokuluna giden bir çocuk gibi düşünün. Birinci sınıfa giden bir çocuk gibi düşünün. Adamın birisi mescide giriyor, affedersiniz mescidin ortasında tuvaletini yapıyor. Peygamberimizin olduğu bir ortamda. Hemen sahabeler kalkıp sinirlenecekler. Peygamberimiz diyor ki karışmayın. Bakın şu hoşgörüye bakar mısınız? Bu bir ahlaktır. İşte Peygamberimiz insanları İslam'a böyle kazandırdı. Kardeşlerim af buyurun, adam tuvalet ihtiyacını giderdi. Peygamberimiz onun yanına çağırdı. Dedi ki burası Allah'ın mescitlerinden bir mescittir. Bizim mescitlerimiz ibadet yapılması içindir. Bizim mescitlerimiz temizdir. Hani onun için diyorum camilerimizi temiz tutmamız lazım. Efendimizin camileri temiz tutanlarla ilgili çok özel duaları var. Bakın özellikle söyleyelim bunu. Peygamberimizin aleyhissalatü vesselamın konuya döneceğim. Buraya gelmişken söyleyelim. Efendimizin döneminde mescidi temizleyen bir hanım sahabe vardı. Camiyi temizliyordu. Peygamberimizin aleyhissalatü vesselamın böyle gidip gelirken sık gördüğü birisi. Peygamberimiz onu bir ara görmüyor. Soruyor, diyor ki falanca hanım nerede? Mescidi temizleyen kadın. Dediler ki ya Resulullah vefat etti o kadın. Efendimiz aleyhissalatü vesselam kızdı onlara. Dedi ki neden bana haber vermediniz? Ya Resulullah meşguldünüz, yoğundunuz, onun için size söylemedik. Efendimiz buyurdu ki bana o kadının kabrini gösterin dedi. Peygamberimizi götürdüler o kadının kabrine. Kim bu kadın? Camiyi temizleyen birisi bakın. Peygamberimizin akrabası değil, savaşa gitmemiş, bir şey yapmamış. Camiyi temizleyen birisi. Resulullah aleyhissalatü vesselam kabrine gidiyor. Cenaze namazını bir daha kılıyor orada. Kabir başında o kadına özel dua ediyor. Neden? Cami temizlikçisi olduğu için. Şimdi kardeşlerim, Efendimizin mescitlerle ilgili çok uyarısı var. Yani caminin adabına uygun hareket etmek lazım. Ve bu hususta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim diyor camide yerden gördüğü bir çöpü alsa sanki diyor benim gözüme kaçmış olan bir şeyi almış gibidir. Bak. İşte kardeşlerim bu mükafatları kaçırmamak lazım. Mescitler Allah'ın evleridir. Ha biz mümkün mertebe temiz tutmaya çalışıyoruz. Artık gerisi sizden. Hani hepimiz elimizi taşın altına koyarsak Allah'ın izniyle işlerimiz çok kolaylaşır. Ve kardeşlerim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki o caminin içerisinde tuvaletini yapan adama burası Allah'ın mescididir. Burada biz böyle şeyler yapmayız. Burası ibadet içindir. Peygamberimiz böyle tatlı bir şekilde uyarıyor.
Şimdi o adama kalkıp bağırıp çağırırsan, değil mi? Yani aslında bağırılması ve çağrılması gereken bir şey yapmış adam. Affedersiniz, biri gelse caminin şimdi bizim gözümüzün önünde ne olur? Adamın kolunu bacağını kırar dışarı göndeririz hemen. <laughs> Caminin içerisinde tuvaletini yapmış diye. Ama hoşgörü çok başka bir şey. Bununla ilgili kardeşlerim birçok şey yaşıyoruz bazen. Camideki hallerimiz çok önemli. Özellikle her tarafta insanlara iyi davranacağız ama camide bir başka olmalıyız. Neden? Bazen kardeşlerim camide denk geldiğin o adam, kızdığın, bağırdığın, çağırdığın adam camiye ilk defa geliyor olabilir. Hiç unutmuyorum bir yaşadığım şeyi. Daha önce de anlatmıştım. Adamın biri böyle ben İstanbul'da bir camideyken tövbe ediyor, namaza başlıyor. O gün de denk geliyor, bizim olduğumuz camiye atıyor kendini. Abdesthaneye gidiyor tabii. Adam ilk defa abdest alacak yani çocukluğumdan beri girmemişim diyor camiye. Tabii abdest alıyor ama bilmiyor doğru düzgün. Suyu da açmış. Hocam diyor bir tane amca geldi. Kapat şu suyu, böyle abdest mi olur? Senin kılacağın namaz da namaz değil. Bilmem ne. Bağırdı, çağırdı diyor bana. Camiye gireceğim varsa da diyor geri döndüm oradan diyor. Şimdi bu adam namaza gelmişti. Tövbe etmiş adam. Sen de onu yakalamışsın. Ya yeni gelmiş. Bilmiyor belki adam. Bilmiyorsa güzel uyarırsın. Dersin ki ya biraz musluğu kıs dersin. Abdestini şöyle al dersin güzel bir şekilde. Hani şu mesele bizim için önemli bakın kardeşlerim. Lütfen bunu iyi dinleyin. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin Efendimiz, çocuklar siz de iyi dinleyin burayı. Bak soracağım namazdan sonra. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin Efendimiz Peygamberimizin iki torunudur biliyorsunuz. Bir gün bir abdest alan bir amcayı görüyorlar. Bakıyorlar ki amca abdesti yanlış alıyor. Hazreti Hasan'la Hüseyin birbirleri arasında konuşuyorlar. Diyorlar ki biz bu amcayı nasıl uyarsak? Zaten yaşı büyük. Ters bir şey söylesek üzülür, kırılır, kızar bize. Hazreti Hüseyin Efendimiz diyor ki sen diyor karışma, ben diyor şimdi gideceğim yanlışını ona göstereceğim diyor. Hazreti Hüseyin Efendimiz amcanın yanına geliyor. Diyor ki amcacığım, yaşı da küçükmüş o zaman. Tabii herkes biliyor peygamberin torunu olduğunu. Saygı da gösteriyor herkes. Amcacığım diyor ben daha çocuğum. Pek abdest almayı diyor yeni öğrendim. Şöyle bir abdest alsam da beni bir izlesen diyor. Hazreti Hüseyin Efendimiz bir abdest alıyor. Öyle bir abdest alıyor ki tabii babasından, Hazreti Ali'den öğrenmiş, dedesinden öğrenmiş. Hacı amca görünce bakıyor ki çok güzel abdest alıyor. Yanlış olduğunu, kendi abdestinin de yanlış olduğunu anlayınca diyor ki ben de diyor bir de abdest alayım da bir de sen bana bak diyor. Bak ne güzel uyardı değil mi?
Ne biçim abdest alıyorsun? Git buradan dese bitti iş. Onun için davranışlarımız çok önemli kardeşlerim. Sen bir Müslüman olarak bir başkasını, bu Ramazan ayında oruç yiyenler için de geçerli. Adamı gördün oruç yiyor. Vay kafir bilmem ne. Böyle bir şey yok. Böyle bir uyarma tarzı da yok. Yanına çağırırsın veya sen gidersin. Kardeşim Ramazan ayındayız. Yani eğer sağlığın yerindeyse oruç yeme kardeşim. Bak bunun vebali büyük. Ama bağırıp çağırırsan kaybedersin. Dolayısıyla kardeşlerim bu hususta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle Ramazan ayında bunu yapmak zor. Çünkü sinirler tavan. Açlık tavan yapmış. Sigarasızlık tavan yapmış. Bir de bizim gibi Erzurumluysan çaysızlık da tavan yapmış. Çünkü bizim alimlerimiz der, Erzurum'da çok kıymetli alim var, alimler var. Erzurumluya iki tane mükafat verecek Allah der. Birisi çaysızlığa, birisi de oruç tuttuğu için. <laughs> Yani herkesin Ramazan ayında bir hassas noktası var. Orada böyle bir son noktaya geldiği zaman özellikle, hele sigara içiyorsa hiç yaklaşma o adama yani. Ama işte mesele burada zaten. Buradaki asıl mesele o son noktada nefsin, şeytanın buraya geldiği anı kontrol edebilmek. Onun için Peygamberimiz ne buyuruyor? Her kim Ramazan ayında bir mümine hoş davranırsa, küçük veya büyük herhangi bir ihtiyacı konusunda ona kolaylık sağlarsa, bak bir ihtiyacını gider bir Müslüman. Yaşlıdır, koluna gir, markete gider, sen der ki ona amca bundan sonra iftar boyunca pideni ben getireceğim. Ne kaybedersin ya? Zaten ekmek alıyorsun, bir tane de ona götürürsün. Bu kolaylıktır bakın. Sonra Allah bunun hanene yazacak. Birincisi hoş davranacağım Müslümana, ikincisi de onun ihtiyacını gider diyor Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Kim diyor böyle yaparsa cennet hizmetçilerinden bir kısmını Allah ona hizmetçi edecek diyor. Cennette çok hizmetçisi olacak ve Allahu Teala'nın üzerine bu hak olur. Neden? Ramazan ayında oruçlu adam yani sinir varken sabır tercih etmiş. Kızması gerekirken güzel yüzlü davranmayı, güler yüzlü davranmayı tercih etmiş. Bu özellikle kardeşlerim yani evlerimizde bu hususta çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani bu hususta mesela evde işte yemek hazırlandığı zaman daha önce de söyledik bunu. Peygamberimiz ellerinizin altında çalışan insanın Ramazan ayında işini hafifletin buyuruyor. Mesela iş sahibisin. sekizde değil de dokuzda gel ya Ramazan boyunca. dokuzda gel, beşte çık. Sen onun bir saatini hafifletiyorsun ya, Allah da kıyamet günü senin yükünü hafifletecek. Bak Peygamberimiz, Rabbimiz vaat etti buyuruyor. Yani Müslümanlar Ramazan ayında birbirlerini hafifletmeli. Hanımının da işini hafiflet. Niye? Şimdi çoğu zaman Bize şey gelir, hanımların yaptıkları şeyler basit gelir. Ya sen de ne yapıyorsun ki deriz. Bak şöyle bir düşün. Vallahi ben hep dua ediyorum, Allah güç kuvvet versin yani. Şimdi iftarı hazırla. Bak yemek yap. İftarı hazırla. Evi temizle. Sen yemeğini yiyip tam yatıp hanım çay nerede deyince o bulaşık telaşesinde. Bulaşıklar da bitiyor, bu sefer sahura bir şeyler hazırlayayım diyor. Sahuru hazırlayıp bir iki saat yatayım derken sonra kalkıyor, sahur hazırlamaya başlıyor. Ondan sonra bir daha yat, bir de ufak çocuk varsa tam bir saat dalmışken anne hadi dikil ayağa. Sonra neyse çocuk yattı, sabah namazını kıldı yattı. Sabah tam yatacak saat on on bir zil basıyor, bağırıyorlar hadi mukabeleye gidiyoruz. Bir daha gel eve otuz gün boyunca kolay bir şey değil yani. Ha bu ne diyor Peygamberimiz? Yükünüzü hafifletin. Birbirinize yük olmayın. Ne kadınlar eşlerine ne erkekler hanımlarına yük olmayın. Kolaylığı tercih edin. Mesela kardeşlerim, Allah dostları çok bunlara dikkat etmişler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunlara çok dikkat etmiş kainatın efendisi. Birbirimizin yükünü hafifleteceğiz. Yük olmak değil bu dünyadaki derdimiz. Birbirimizi hafifletmek. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda duacıdır. Ev hanesinin yükünü hafifleten kişi, ondan sonra onlara yumuşak davranan kişi. Yani sofra kuruluyor, ezan okunmuş, hala hanımlar gidip geliyor, kız çocuklar gidip geliyor. Ya bir kolaylık sağlamak lazım. İftar vakti ezan okundu mu herkes sofrada otursun. Öncesinde sofra hazırlanır. Çünkü o andaki dualar makbuldür. Sen o anda Allah kullarını gözetliyor. Kim dua ediyor duasını kabul edeyim. Biz tabak taşıyoruz, çanak taşıyoruz. Halbuki duanın icabet vakti o zaman. Tam dua etmemiz gereken vakit. E hocam ne yapalım? Yapmayınca olmuyor. Evet olmuyor ama birbirimizi de anlamak lazım. Birbirimize bu konuda kolaylık sağlayalım. Bu kardeşlerim inşallah özellikle mübarek Ramazan-ı Şerif ayında Müslümanlar birbirine hoş davranırsa, birbirini kırmazsa, birbirini üzmezse inşallah ahirette de o kimselere Allah cennette nice hizmetçiler inşallah ona hizmetçi olarak ihsan edecektir. Kardeşlerim tabi ulemalarımız mesela çok kıymetli bir Allah dostu var. Mecmuatul Fevaid diye bir kitap yazmış. Bu kitabında orucun kabul edilecek oruçların maddelerini saymış. Hangi oruçlar makbuldür? Bunların maddelerini sayarken bir tanesinden de demiş ki yemekten sebep aile efradına kızmamak. Şimdi yemeği yiyor adam. Bu ne ya? Ne biçim yemek bu? Çorbanın tuzu yok, etin tuzu yok. Ya oruçlu zaten evdeki nasıl tadına bakacak?
Bak İslam buna da kolaylık getirmiş. Nasıl bir kolaylık biliyor musunuz? Alimler diyor ki bir kadının diyor kocası çok sinirliyse o kadın diyor yemeğin tadına parmağıyla hafifçe bakabilir, orucu bozulmaz onun diyor. Bak bu bir fetvadır yani. Niye? Adam tuz, tuz olmadı mı evi dağıtıyor. Halbuki Ramazan ayı rahmet ayıdır. Şeytanın cirit atmadığı, zincirlendiği, bağlandığı bir ay. Şeytanın vazifesini yapmamak lazım. İnsanlara hoşgörülü davranalım. Özellikle kardeşlerim bazen son dakika iftara yakın saatlerde bu çok olur. Şeytan çok uğraşır bizimle. Böyle sebepsiz yerlere bir şeyler yapmak ister insan. Şu çocuğa bir çatayım dersin. Ekmek kuyruğunda pidede bir adama laf söyleyeyim dersin. Alışveriş yaparken çünkü neden? Sinir son raddeye ulaşmış. Açsın, susuzsun, sigaranı içmemişsin, bilmem çayını içmemişsin, strestesin son vakit. Ha, o vakitte ne söyledik kardeşlerim? Efendimiz ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Asıl pehlivan güreşte rakibini yenen değildir. Asıl pehlivan kimdir? Siniri tavan yapmış olan adamın sinirine hakim olmasıdır. Bu. Pehlivan adam bu. Ben çok delikanlı adamım. Hadi bakalım sinir tavana gitmişken, biri sana bağırıp çağırırken şöyle bir geri adım at da o zaman pehlivanlığını göster. Delikanlılık orada gösterilir. Değildir vurmak, kırmak, dökmek. Mesele bu değil. Kardeşlerim. Onun için iftar vakitlerinde şeytan çok mücadele eder. Niye? Son vakit. Bir nefis bir uğraşsa bizimle orucumuzun mükafatı gidecek. Bir kavga, bir gürültü, e, kalp kırdın. Sonra ben Ramazan'da oruç tuttum. İnsanları üzüyorsun, hakkına giriyorsun. Ben Ramazan'da oruç tuttum. Bu oruç değil kardeşlerim. Orucu bütün bedenimizde tutacağız dedik ya. Vücudumuzun tamamı oruç, oruçlu olursa, gözlerini haramdan sakındırırsan, dilini gıybetten, yalandan, dedikodudan korursan, elini haramdan korursan, ayaklarını haramdan korursan, o zaman Ramazan orucunu tam tutmuşsun demektir. Peki diğer madde ne? Orucun kabulünün alameti. Birincisi ne dedik? Yemek sebebiyle aile efradına eziyet etmemek. İki, kabul olunmamasından korkmak. Kesin orucum kabuldür demeyeceğiz. Kesin kabuldür demeyeceğiz. Orucun kabul olunmamasından korkmak lazım. Ha, bu bütün amellerde öyle. Namazımızın garantisi var mı? Kesin kabul oldu diyemeyiz. İbadetlerimiz kesin kabul oldu diyemeyiz. Bunların garantisi yok. Onun için kardeşlerim, yani bu hususta ulemalarımız ne buyuruyorlar? Orucun kabulünün şartlarından birisi de, alametlerinden biri de bu. Allah'ın lütfunu göreceğiz bunda. Hayırlarda muvaffakiyet bulacağız kendimizde, bir mücadelemiz olacak yani. Mesela kardeşlerim, yarın pazar değil mi? Yarın işe gitmeyecekler şöyle bir el kaldırabilir mi? İşe gitmeyecek, bakalım kimler var. Emekliler müstesna, tamam. Herkes gördü değil mi el kaldıranları? Şimdi kendi kendinize ele vereceksiniz. Şimdi kardeşlerim, bir soru soracağım size. Allah için ölür müsünüz?
Bir daha sorayım. Allah için ölür müsünüz? Heh, tamam, hepiniz ölürüz diyorsunuz. Ölmenize gerek yok. Yarın pazar sabah namazına bekliyorum sizi. Tamam? Hiç canınıza zarar gelmesin. Sabah namazında bekliyorum. Tamam mı? İnşallah deyin. Heh. İnşallah derseniz kurtarırsınız. Yoksa iş Nasrettin hocamızın meselesine döner. Bak el kaldıranları da gördünüz, işe gitmeyenleri. Onlar da kendini ele verdi. Yarın pazar sahurunu yap, at kendini camiye. Haftada bir günde olsa sabah namazını cemaatle kıl. Bak böyle uyanık olursan yakalarsın cemaati. Nasrettin hocamız ne yapmış? Hanımına demiş ki hanım yarın yağmur yağarsa işte bahçeye gitmeyeceğim. Yağarsa da kahveye gideceğim. Ya hoca inşallah de. Ya hanım tamam inşallah deriz de yani yağmur yağarsa gitmem bahçeye, yağmazsa da otururuz demiş yani. Ne bunun inşallah maşallah demeye gerek var mı? Neyse ertesi gün oluyor. Nasrettin hocamız çıkmış, bakmış yağmur yağmıyor. Şöyle bir bahçeye çıkıyor. Bahçede birkaç böyle silahlı adamlar hocayı esir alıyorlar. Hadi bakalım hocaya diyorlar ki bize bir adres tarif et. Hoca tarif ediyor ama biz diyor bulamayız, gel bizi götür diyor. Alıyorlar hocayı iki üç gün yolculuk. Hoca tarif ediyor bitkin bir halde. iki üç gün sonra geri dönüyor. Geliyor eve, kapıyı çalıyor böyle tık tık tık. Hanım diyor kim o? Nasrettin hocamız diyor ki hanım inşallah ben geldim diyor. <laughs> İnşallah ben geldim. İnşallah ihmal etmeyeceğiz. İnşallah sabah namazına bütün cemaatimizi bekliyoruz. Sabah namazı berekettir. Rahmettir Allah'ın izniyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta bize öyle emrediyor. Bak ne güzel yediklerinizi eritiyorum size değil mi? Daha ne yapalım Allah aşkına ya? Gelmeniz için elimizden geleni yapıyoruz. Bak. Rahatlamanız için elimizden geleni yapıyoruz. Camlarımızı da üstten açtırdık. Camimiz de sıcak. Bütün imkanlar var. İnanın şu rahatlıkta namazını kılmayan, ibadete kendini vermeyen Allah'a hiçbir bahane sunamaz. Hadi yüz iki yüz sene önce olsa dersin ki çok soğuktu hava, kar çok yağıyordu, sıcak su yoktu, bilmem cami soğuktu dersin ama şimdi bahanemiz de yok yani. Allah'a sarf edeceğimiz bir bahanemiz de yok. Kardeşim. Efendim? Ha, tabii soba yakarlar da onu yakacak adam lazım tabii. <laughs> Onun için şimdi sobaya da gerek yok. Doğalgaz yanıyor elhamdülillah. Kardeşlerim sabah namazı rahmettir. Evet işe giden kardeşlerimiz var. Hemen hemen altıyı on beş geçe sabah namazına duruyoruz. Haberiniz olsun. Mukabele, ezandan sonra mukabele okuyoruz. Mukabele bittiği zaman hemen namaza duruyoruz. altıyı on beş geçe el kaldıranları görenler oldu değil mi? Gelmeyince anlayın ki iş yok, sabah namazına gelmediler. Onun için kaldırttım özellikle. Allah bizleri huzurundan mahrum etmesin. Rabbim evimizin bahçesindeki, mahallemizdeki camilerimize sahip çıkmak Allah nasip eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu inşallah Ramazan-ı Şerif'in sonuna rahmetle, merhametle ulaşmayı bize nasip eylesin. Gecemiz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.
لذة العيش إلا صحبة الفقراء هم السلاطين والسادة والأمراء، فاصحبهم وتأدب في مجالسهم وخل حظ.